Merhaba, 7 Haziran saat 14.38'de Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Her istenilenin kolayca elde edilebileceği gibi bir düşünce verir. İnsanlarla kontak kurmak isteğinizi artırır. Yoğun ilişkiler içinde olmak asıl amacınız olur. Sizin için önemli olmak kuvvetlenen duygularınızı diğer insanlara aktarabilmektir. Bunu ortaya çıkarış şekliniz ise tatlı, sert biçimde olabilir. Bu transit iyi sayılabilecek bir yönü. Sevdiğiniz kimselerle aranızda uyumsuzluk varsa bunu ortaya açıkça çıkartmanıza fırsat vermesi olacaktır. Bu olumsuz gibi görünse de daha sonra bir yükten kurtulmuş olmanın rahatlığını hissedersiniz. İsraf ve aşırılık da veren bu karşıtlık satın almadan yemeğe veya konuşmaya kadar abartılara yol açar. Bu etkiyi başkalarına karşı kendi tutumunuzun ne olduğunu hani öğrenmek için de değerlendirmek en iyisi olabilir sizin açınızdan diyorum ve sevgiler gönderiyorum.